Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Matematik dersinizden çarpma ve bölme problemleriyle yine sizlerle beraberim. Bir miktar para yedi kişiye eşit olarak paylaştırıldığında her birine on iki lira düşüyor. Aynı para altı kişi arasında paylaştırılırsa her birine kaç lira düşer? Şimdi bu soruyu şöyle yapabiliriz. İlk önce söylenenleri bir resmini yapalım. Ne diyordu sorumuzda? Bir miktar para var. Bilmiyoruz değil mi? Orası boş kalsın. Bu para yedi kişiye paylaştırılınca her birine on iki lira düşmüş. Kalan falan yok. Şimdi biz bu parayı bulalım ilk önce. Nasıl bulabiliriz? Bölme işleminde eğer bölünen sayı yoksa ne yapıyorduk? Buradaki iki sayıyı çarpıyorduk. Yani on iki ile yediyi çarpacağız. yedi kere iki on dört. on dördü kenara yazdım. on dördün dördü. Elde var bir. yedi kere bir yedi. Bir de elde ilave ediyorum. seksen dört. Demek ki bu para seksen dört liraymış. Şimdi sorumuzun devamı da var. Ne diyordu? Aynı para altı kişi arasında paylaştırılırsa kaç lira düşer her birine? seksen dört lirayı altı kişiye şimdi paylaştıralım. Yani bölelim. sekizde altı, evet bir defa sayabilirim. iki defa saysam fazla olur. on iki olur. sekizi geçmemem gerekiyor. bir kere altı altı. Çıkardım. sekizden altı çıktı, iki kaldı. Sıra kimde? dörtte. dördü aşağı indiriyorum. Niye aşağı indiriyorum? Çünkü ben artık burada çalışıyorum. dört geldi. Şöyle gösterelim hatta. Ne oldu burası? yirmi dört. yirmi dörtte altı kaç defa var? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. dört defa sayabiliyoruz. Veya çarpım tablosundan da hatırlayın. dört kere altı yirmi dört ettiğine göre dört defa var demektir. Ve bu şekilde bölmeyi bitirdik. Ne oldu cevabımız? on dört. Demek ki altı kişi paylaşsaydı her birine on dört lira para düşecekti. Bu şekilde sorumuzu yaptık. Siz de böyle yaptıysanız doğrudur. iki. otuz yedinin dokuz katı ile yirmi dokuzun altı katının farkı yedi yüzden kaç eksiktir diyor. Yine problemde söylenenleri sırayla uygulayacağız. Ne yapıyoruz? otuz yedinin dokuz katı dediğine göre otuz yedi ile dokuzu bir çarpalım önce. Sevgili öğrenciler, çarpım tablosu çok önemli. dokuz ile yediyi çarparken yedişer yedişer dokuz defa saymak gerçekten zor oluyor. Sayarken karıştırıyor öğrenciler. dokuz kere yedi çarpım tablosunda hatırlayın altmış üç ediyor. dokuz kere yedi altmış üç, kenara yazdım.
altmış üçün üçü elde var altı. dokuz kere üç yine çarpım tablosunu hatırladım, yirmi yedi ediyor. altıyı da toplamam lazım. yirmi yedi, altı daha otuz üç. Şimdi birincisini buldum. üç yüz otuz üç. Devamına bakalım sorumuzun. yirmi dokuzun altı katı diyor bir de. Hadi yirmi dokuzda altıyı çarpalım şimdi. altı kere dokuz elli dört. Yine çarpım tablosundan hatırladım. elli dördün dördü. Elde var beş. altı kere iki on iki. beş de elde topladım on yedi. Burası da yüz yetmiş dört oldu. Bunların farkı diyor. Şimdi bundan bunu çıkarın diyor yani. Bu bulduklarınızın farkı. Şu üç yüz otuz üçten yüz yetmiş dördü çıkaralım. Farkını bulalım. üçten dört çıkmaz. Komşudan aldık. Burası oldu on üç. on üçten dört çıktı. dokuz kaldı. Komşuda iki kaldı. ikiden yedi yine çıkmıyor. Diğer komşudan aldık on iki. on ikiden yedi çıktı beş. Burada kaldı iki. ikiden bir çıktı bir. yüz elli dokuz oldu. Bu farkı dediği bu yüz elli dokuz bulduğumuz sayı yedi yüzden kaç eksiktir diyor. Daha problem bitmedi. yedi yüzden ne kadar eksik olduğunu bulmak için yüz elli dokuzu çıkarıyoruz. Sıfırdan dokuz çıkmaz. Komşuya gittik yok. Diğer komşudan aldık. Buraya verdik. Burası oldu on. Buradan buraya verdik. Burası oldu on. Burada kaldı dokuz. Burada da altı kaldı. ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan beş çıktı dört. altıdan bir çıktı beş. Demek ki cevabımız beş yüz kırk bir oldu. Aynı noktadan zıt yönlere doğru hareket eden iki otomobilden birincisi saatte doksan beş kilometre hızla, ikincisi saatte yetmiş dokuz kilometre hızla üç saat yol gidiyorlar. Buna göre bu iki otomobilin birbirlerine olan uzaklıkları kaç kilometredir diyor. Şimdi iki tane otomobil var. Şöyle bir iki tane kutu yapayım ben onların yerine. Hatta şöyle tekerlek de yaparsam bunlar otomobil olabilir yani, değil mi? Zıt yönlere gidiyorlarmış. Yani bu bu tarafa gidiyor. Bu, bu, bu da bu tarafa gidiyor. Birincisi ne kadar gidiyor? doksan beş kilometre gidiyor. Diğeri yetmiş dokuz kilometre hızla gidiyor bir saatte. Ve bu otomobiller üç saat boyunca gidiyorlarmış. Yani her ikisinde üç ile çarpmam lazım. Ne yapalım? doksan beş ile şöyle şurada yapalım. İlk önce üçü çarpalım. Bakalım bu otomobil ne kadar yol gitti. üç kere beş on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere dokuz yirmi yedi. Bir de elde yirmi sekiz. Evet, birinci otomobilimiz iki yüz seksen beş kilometre gitti. Diğer otomobilde yetmiş dokuz kilometre hızla gidiyor. O da üç saat gidiyor. yetmiş dokuzla da üçü çarpalım. Onu da bulalım. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi. Elde var iki. üç kere yedi yirmi bir. iki de elde yirmi üç. Bu da iki yüz otuz yedi kilometre gitti. Ve aralarındaki uzaklık tabii ki arttı, çoğaldı. Birbirlerinden uzaklaştılar. O zaman bu aradaki mesafeyi bulmak için bunları toplamam lazım. iki yüz seksen beş ile iki yüz otuz yediyi toplayalım.
beş, yedi daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Verdim sekize, dokuz oldu eldeyi. dokuz, üç daha on iki. Yine elde var bir. Verdim ikiye, üç oldu. üç, iki daha beş. Demek ki aralarındaki mesafe iki, beş yüz yirmi iki kilometre oldu. Bu şekilde cevap bitti. Dördüncü sorumuz. Ekmeğin fiyatı iki liradır. Günde dört ekmek tüketen bir aile üç ayda ekmek için kaç lira harcamış olur? Ve parantez içinde bir bilgi vermiş. Bir ay otuz gün alın diyor. Çünkü bazı aylar otuz bir gün, bazıları otuz gün ama burada matematikte biz işlem yaparken bir ay genelde otuz gün sayılıyor. Zaten soru onu söylemiş bize. Ekmeğin fiyatı iki liraymış. Günde dört ekmek yiyormuş bu aile. İlk önce bir günde kaç para harcıyorlar ekmek için? iki ile dördü çarptık. sekiz. Demek ki her gün ekmek için sekiz lira harcıyorlar. Ve üç ayda ne kadar olduğunu bulacağız. Bir ay otuz gün sayılıyor. üç ile otuzu çarpalım önce, bakalım kaç gün ediyor. üç kere sıfır sıfır. üç kere üç dokuz. Demek ki doksan gün oldu. doksan günde sekizer lira harcadıklarına göre her gün doksan ile sekizi çarparız. sekiz kere sıfır sıfır. sekiz kere dokuz, hemen çarpım tablosunu hatırlıyoruz. yetmiş iki. Demek ki üç ayda yedi yüz yirmi lira ekmek parası veriyormuş bu aile. Bu şekilde sorumuzu yaptık. Okulumuzda iki yüz elli yedi kız öğrenci vardır. Erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısının üç katından yüz elli eksiktir. Okulumuzda toplam kaç öğrenci vardır? iki yüz elli yedi kız varmış. Bir kere bunu biliyoruz. Erkekleri bulacağız. Erkekler için bilgiler söylenmiş. Erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısının üç katından bu kadar eksikmiş. Önce üç katını bulalım bakalım. üç kere yedi yirmi bir. yirmi birin biri. Elde var iki. üç kere beş on beş. iki de elde on yedi. Şuraya kenara yazalım. on yedinin yedisi. üç kere iki altı. Bir de elde yedi. Ne oldu? yedi yüz yetmiş bir oldu. Şimdi öğretmenim biz üç basamak sayıları daha çarpmıyoruz diyenler olabilir. E, fark etmez sevgili öğrenciler. Belki bunu öğrenmemiş olabilirsiniz ama iki basamak sayıları çarpıyoruz ya. Üçüncüyle aynı şekilde devam ediyoruz. Ben, e, bunun zor bir tarafı yok. yedi yüz yetmiş bir tane. yedi yüz yetmiş bir oldu. Sonra diyor ki yüz elli eksiktir diyor. üç katını bulduk. yedi yüz yetmiş birden yüz elli sekizi, yüz elli mi dedim ben az önce? yüz elli sekiz olacaktı. Çok konuşursak bazen ne konuştuğumuzu bilmiyoruz. Evet, kusura bakmayın. birden sekiz çıkmaz. Komşudan aldık on bir. on birden sekiz çıktı üç. Komşuda altı kaldı. altıdan beş çıktı bir. yediden bir çıktı altı. Demek ki altı yüz on üç tane erkek varmış. Fakat yine soru bitmedi. Okulumuzda toplam kaç öğrenci var diyor. Erkekleri yeni bulduk daha. altı yüz on üç. Kızları önceden biliyorduk. iki yüz elli yedi. Toplayalım bakalım. üç, yedi daha on. Elde var bir. Onun sıfırını koydum. Verdim iki. iki, beş daha yedi. altı, iki daha sekiz. Demek ki bu okulda sekiz yüz yetmiş öğrenci varmış. Altıncı sorumuz.
Derya iki basamaklı en küçük tek sayıdan dört eksik yaştadır. Dedesi ise Derya'nın yaşının sekiz katından dokuz fazladır. Derya ile dedesinin yaşları toplamı kaçtır? Derya bir ipucu var. İki basamaklı en küçük tek sayıdan dört eksikmiş. Şimdi iki basamaklı sayılarımızın en küçüğü biliyorsunuz on. Fakat on e, ardında yani birler basamağında sıfır olduğu için ve sıfır da çift olduğu için yani on sayısı tek sayı değil bir kere. Bunu sayı, e, kabul edemiyoruz. Çünkü bize ne diyordu? Tek sayı. O zaman on değilse eğer on bir olur. on bir biliyorsunuz iki basamaklı en küçük tek sayı. Bundan dört eksikmiş yaşı. Evet, önce bir Derya'yı bulalım bakalım. Çıkaralım eksik dediğine göre on birden dört çıktığında ne kalıyor? yedi kalıyor. Demek ki Derya'nın yaşı yediymiş. Şimdi dedeyi buluruz. Dede Derya'nın sekiz katından dokuz fazlaymış. Şimdi yedi ile sekizi çarparız önce. yedi kere sekiz veya sekiz kere yedi ne yapar? elli altı. Çarpım tablosundan hatırladık. Bir de dokuz fazlaymış. Elde altı ile dokuzu toplarız. altı dokuz daha on beş. on beşin beşi elde var bir verdim. altı oldu. Dede çıktı altmış beş yaşında. Soru bitmedi. Derya ile dedesinin yaşlarının toplamı kaçtır? Biz daha henüz dedeyi bulduk. Dedeyi bulduğumuza göre yazalım altmış beş. Derya'yı da az önce bulmuştuk. yedi yaşındaydı. İkisini toplarsak bulacağız. beş, yedi daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Verdim. yedi. İkisi beraber ne oldu? yetmiş ikiymiş yaşlarının toplamı. yedi. Bir bölme işleminde bölen yedi. Bölüm bölenin dokuz katı. Ve kalan altı ise bölünen sayı kaçtır? Evet, yine söylenenleri ne yapıyoruz? Bir resmini yapıyoruz. Bölme işlemi diyor. Bölen yediymiş. Tamam, bölen burası, onu biliyoruz. Bölüm bölenin dokuz katıymış. Yani şurası bu sayının, bölen sayının dokuz katıymış. O zaman ben burayı bulurum. yedi ile dokuzu önce bir çarpalım da. dokuz kere yedi ne yapar? altmış üç yapar. Demek ki burası altmış üçmüş. Şimdi bir de kalan var. Kalan da şurası. Kalan altıymış. Şimdi biz her şeyi bulduk. Bize ne soruyordu? Bölünen sayı. Yani şurayı soruyor. Ne yaparız? Şununla şunu çarparız. Yani altmış üçte yediyi çarparız. altmış üçte yediyi çarpalım. yedi kere üç, yani şurayı bulacağız. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin biri. Elde var iki. yedi kere altı kırk iki. iki de elde kırk dört. dört yüz kırk bir. Fakat henüz daha bunu yazmıyoruz. Çünkü bir de kalan vardı. altı. Eğer kalan varsa çocuklar bu a, kalan sayıyı toplama yapacağız. Bunları çarpacağız. Onu da toplayıp cevabı bulacağız. dört yüz kırk bir ile altıyı toplarsam yedi, dört. Demek ki bölünen sayımız dört yüz kırk yediymiş. Bu şekilde cevabı bulduk. Sorumuz da bitti. sekizinci ve son soru. Ömer kırtasiyeden tanesi sekiz lira olan kalemlerden yedi düzine aldı. Ömer kırtasiyeye kaç T L ödemesi gerekiyor? Şimdi kalemlerin parası belli, sekiz lira.
yedi düzine almış. Şimdi düzineyi hatırlayın. Bir düzine kaçtı? on iki idi. yedi düzine aldığına göre önce bu kalemlerin sayısını bulalım. yedi ile on ikiyi çarpalım. yedi kere iki on dört. on dördün dördü. Elde var bir. yedi kere bir yedi. Bir de elde sekiz. seksen dört. Demek ki Ömer seksen dört kalem almış. Ve tanesi sekiz liraymış. O zaman çarparız bir daha. Çok zor soru değilmiş. sekiz kere dört otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. sekiz kere sekiz altmış dört. üç de elde altmış yedi. Evet, cevabımız altmış yedi, şey, altı yüz yetmiş iki lira. Ömer'in ödemesi gereken para.